Türkiye'de herkes kendi memleketine dönerse şehirlerin nüfusu kaç olur? Türkiye İstatistik Kurumu çok sorulan bu soruyu cevapladı. O zaman şimdi gelin de şehirlerin gerçek nüfusuna birlikte bakalım. Ama videoya geçmeden önce herkes kendi memleketini yorumlara yazsın ve takip etmeyi de unutmasın. Adana gerçek nüfusu bir milyon yüz otuz bir bin kişi. Afyonkarahisar bir milyon yüz yirmi üç bin kişi. Ağrı bir milyon yüz elli dokuz bin. Ankara iki milyon bin altmış beş. Antalya bir milyon iki yüz on bir bin. Çorum bir milyon iki yüz doksan bir bin. Diyarbakır iki milyon iki yüz elli dört bin. Erzurum bir milyon sekiz yüz yetmiş bin. Gaziantep bir milyon altı yüz doksan bir bin. Giresun bir milyon yüz otuz dört bin. Hatay bir milyon yedi yüz altmış bir bin. Mersin bir milyon üç yüz yetmiş bin. İstanbul iki milyon beş yüz kırk bin. İzmir bir milyon dokuz yüz yetmiş bin. Kars dokuz yüz altmış iki bin. Kayseri bir milyon dört yüz yetmiş bir bin. Konya iki milyon beş yüz yetmiş dokuz bin. Malatya bir milyon üç yüz yetmiş üç bin. Manisa bir milyon dört yüz on bir bin. Mardin bir milyon altı yüz yirmi iki bin. Sivas bir milyon dokuz yüz otuz beş bin. Trabzon bir milyon beş yüz otuz yedi bin. Şanlıurfa iki milyon yedi yüz yetmiş bin. Van bir milyon beş yüz otuz bin. Iğdır üç yüz otuz yedi bin. Ve son olarak bir milyon sekiz yüz yedi bin ile Bursa. İşte şehirlerin gerçek nüfusları bu şekilde.